Günaydın, İnfo Yatırım Günlük Bülteni ile karşınızdayız. Bugün on altı Haziran Cuma. BIST yüz Endeksi haftanın dördüncü işlem gününü yüzde iki virgül elli bir oranında yükselişle beş bin dört yüz doksan beş seviyesinden tamamladı. T C M B'den faiz artırım ihtimallerinin güçlenmesi sonrasında bankacılık önderliğinde yükselen endekse madencilik sektörü eşlik etti. İki günlük düşüşü ardından alıcılı işlem gören endekste hacim altmış sekiz milyar T L ile düşük kalsa da beş günlük hareketli ortalamanın tekrar üzerine çıkıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in TÜSİAD ve bankalarla bugün görüşme yapması beklenirken, görüşme gerçekleşmesi durumunda piyasalar Şimşek'ten mesajlar arayacak. Küresel tarafa baktığımızda da E C B sürpriz yapmayarak faizi bir kez daha arttırdı. Son sekiz toplantıdır faiz artırımına giden E C B, dün yirmi beş baz puanlık arttırımla birlikte mevduat faizini son yirmi iki yılın en yüksek seviyesi olan yüzde üç buçuğa çekti. E C B Başkanı Lagarde, E C B Yönetim Konseyi'nin bugün üç temel politika faizini yirmi beş baz puan arttırdığını, bunun enflasyonu orta vadeli hedef olan yüzde ikiye indirmeyi hedeflediğini yineledi. E C B'nin enflasyona karşı işlerinin bitmediğini belirten Lagarde, bankanın ana faiz oranlarının enflasyonun yüzde ikilik orta vadeli hedefine zamanda geri dönmesini sağlamak için yeterince kısıtlayıcı seviyelere getireceğini ve gerektiği sürece bu seviyelerde tutulacağını vurguladı. Lagarde faiz artımlarına devam mesajı verdi. BIST yüz endeksinde kısa vadede beş bin beş yüz otuz, beş bin beş yüz yetmiş beş ve beş bin altı yüz elli seviyeleri direnç, beş bin dört yüz on, beş bin üç yüz otuz ve beş bin üç yüz seviyeleri destek olarak izlenecek. Borsa İstanbul'un güne alıcılı başlamasını bekliyoruz.